Herkese merhaba arkadaşlar. Mehmet abi nasılsın?
Çok şükür abi. Nasılsın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak bak bak, bu arada kamerada çok güzel görünüyor şu kuş motifleri abi.
He, onlar.
<laughs> Evet, şimdi Mehmet abiye bir tane böyle arkadaşlar baykuş gelmiş. Nereden bulmuşlar abi?
Vallahi arka bahçeye düşmüş kardeş. Arka bahçeye düşmüş.
Allah Allah. Abi bir şey değil mi? Sen iyi cesaret ettin ha. Pençelere bak, pençelere.
Pençeleri yavaş.
Tövbe yarabbi bak.
Bunlarla avlanıyor ha. Şey Hakan.
Tabii canım. Sana bununla ilgili ilginç bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Baykuşun kanat çırpma sesini duyamazsın.
Sessiz.
Ve hiçbir şekilde yerden toz dahi kaldırmaz abi. Allah bunları gece avcısı olduğu için böyle sessizce avlanma içgüdüsüyle yaratmış.
Maşallah.
Arkadaşlar şunlara bakın, şuna bakın. Ulan bu nedir ya? Maşallah maşallah.
Hayvan rahatsız abi.
Abi şu rahatsız bu. Bunu arkadaşlar hayvanat bahçesine götüreceğiz. Orada tedavi altına alınacak.
Aynen.
Mehmet abi de biliyorsunuz arkadaşlar bize kumru hediye etmişti. Japon kumruları değil mi abi?
Aynen. Japon.
Japon kumrular. Senden bahsetmiştim abi videoda, bilmiyorum. İzledin mi? Evet, şimdi bu kardeşi götüreceğiz. Ben elime alamam muhtemelen. Alabilir miyiz?
<laughs> Vallahi buradan tutman lazım Hakan.
Değil mi? Yok abi, neyse riske girmeyelim.
Ama şey baya keskin yani.
Çok keskin abi bunlar.
Baya keskin.
Baksana şu pençelere ya. Arkadaşlar. Yani ama işte adamın silahları onlar abi, değil mi?
Tabii tabii bunlarla avlanıyor.
Adamın silahları. Evet. Var mı diyeceğin abi, bunu götürelim biz.
Teşekkür ettim kardeşim. Bunu da en kısa zamanda yerine teslim edersek onlar bizden tabii tabii bizden daha iyi bakarlar.
İyileşip doğaya salacağız abi inşallah. Aynen öyle.
Yani güzel bir şey ortaya çıkar. Sonuçta geri doğaya salacaklar yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Haydi geçmiş olsun. <laughs> Eyvallah. Arkadaşlar şöyle kardeş elimize aldık. Maşallah, Allah ne güzel yaratmış. Yaralı olduğu bölge burası. Büyük ihtimalle kedi vurmuş olabilir. Olabilir mi?
Aynen. Doğru. Doğru olabilir.
Belki hani av yakalamıştı, o esnada olabilir.
Tabii tabii tabii.
Çok hafif bu arada. Çok hafif yani. Değil mi? Ortalama 500 gram bile yok yani.
Çok çok abi. Aynen çok abi.
Neyse şimdi bu kardeşi alıp hemen yolculuğa çıkalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet, hayvanat bahçesine geldik arkadaşlar. İnşallah yaşar ya. Ölmese iyi. Al kardeş gidelim bismillah deyip. Evet, şimdi içeri bırakacağız. Bugün tedavi görmeyebilir bence. Yani akşam olmuş gördüğünüz gibi. Ama bence yarın tedaviye alırlar. İnşallah iyileşirse arkadaşlar. Size bildiririm. Şimdi içeri geçelim, teslim edelim, devam ederiz. Evet arkadaşlar geldik. Nasılsın abi?
İyiyim abi, sağ ol.
Şöyle bir selam verelim ilk başta. Bak iyileştirin bunu ya, tamam mı? Biliyorum arkadaşlar normalde buraya yabani hayvanlar geliyor zaten bu şekilde.
Bizde.
Normal barınağa götürmüyorlar.
Yo, bizim tedavi, biz veterinerlerimiz tedavi ediyor direkt.
Orada kedi, köpek. Burada tüm yabani hayvanlar. Eşektir, attır, onlar da geliyor hatta.
Evet.
Evet, inşallah iyileşir abi. Son şöyle bir vedalaşalım arkadaşlar.
Bunun et met yemek koyarlar değil mi şimdi abi?
Tabii ki şu an her bütün bakımları yapılır. Yarın da tedavi alınır.
Çünkü bir şey mi, enerjisi çok düşmüş. Allah muhafaza ölebilir yani.
Yo yo, şimdi baktığımız yerler steril.
Evet.
Yarın da bütün tedavileri yapılır.
Sen nereden önüne eti meti bir şey koy ya. Tamam mı abi?
Biz hallederiz.
Eyvallah. Arkadaşlar şimdi buraya teslim ettik. İnşallah iyileşir. İyileşirse paylaşırım. İyileşmezse zaten bilin ki maalesef vefat etmiş olacak. Şimdi Babin'e gidelim. Videomuzu orada kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, Müslüm ustamızın yanına geldik. Ustacığım nasılsın?
Hoş geldin. Çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Yine satışlardasın vallahi, güzel satıyorsun maşallah.
Çok şükür, çok şükür. Çok işimizin başındayız.
İyi. Mustafa kardeş sen de hoş geldin dükkanımıza.
Eyvallah, sağ olasın kardeş.
Arkadaşlar dükkanı soruyorsunuz bazen. Bomba gibi ekip burada. Mehmet Reis nasılsın?
Allah'a şükür abi, siz sormalı.
Adam ünlü bir barmen arkadaşlar, şu an dönerci. Kader işte. Hayaller hayatlar.
Çalışmaya devam abi. Aynen öyle abi.
<laughs> Oo kral nasılsın ya, önden buraya dön. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Emrah Bey şu an paket yapıyor. Hilmi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Aramıza yeni katıldın.
Aynen abi.
Nasıl? İyi mi? Sıkıntı var mı?
Çok iyi abi. Yok, sıkıntı yok.
Niye bu meslek lan? He? Niye bu meslek?
Bilmiyorum vallahi abi, zevk.
<laughs> Değil mi?
Zevk.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Evet, kasiyerimiz burada. Kübra nasılsın? Çok şükür, teşekkür ederiz. Arkadaşlar dükkanımız elhamdülillah iyi gidiyor. Şöyle bilmeyenler var adresi. Onu da size göstereyim. Bak burası Gaziantep Şehir Hastanesi arkadaşlar. Bu da İbn Sina son tramvay durağı. Yani son durak burası arkadaşlar. Hemen oranın karşısında bizim mekan. Recep Usta ismini soranlar var. Bu bayilik arkadaşlar. Yani şehir hastanesine geldiğinizde buradan böyle gelip misafirimiz olabilirsiniz. Evet şimdi Babin'e doğru gideceğiz. Dükkanı kapatıp arkadaşlar orada görüşürüz inşallah. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Muhteşem ekiple geldik arkadaşlar. Recep Usta'nın fedaileri burada. Yakalayacak mıyız sizce?
Arkadaşlar en büyük balığı arkadaş yakalayacak.
Mehmet abi arkadaşlar arka sokaklarda 3 bölüm oynamış.
Bu konuda çok iddialı.
Evet. Evet.
Yani
İddia ediyor, yarışacağız. Burada da meydan okuyoruz.
Müslüm Usta'yı bilmeyen yok zaten.
Benden sonraki en büyük balığı da Müslüm abi tutacak.
Evet. Bütün balıkçılara meydan okuyoruz.
Emrah da varisi arkadaşlar. Müslüm Usta'nın oğlu.
Emrah artık tutunu.
Kadir Usta'yı tanımanıza gerek var mı?
<laughs> Yok, ben tanımaz.
Tanısın mı? <laughs> Tanıyorlar zaten arkadaşlar.
Tanısınlar abi.
Şimdi balık tutacağız bugün.
Onu iyi biliyor.
Şöyle bir ortamı size göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir yer. Buraya ben gece gelmiştim. Güzeldi, beğendim. Kimse de yoktur. Böyle birkaç tane abi var burada. 10 numara 5 yıldız. Şimdi burada inşallah bismillah deyip oltamızı sallandıracağız. Belki gelir. Bir abilerin yanına gidip selam verip bir bakalım acaba tutmuşlar mı tutmamışlar mı? Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Allah bol rızık versin inşallah. Var mı balık?
Yok vallahi.
Yeni mi geldiniz ha? Kaç saat oldu?
Bir saat önce buraya geldim.
Ya ama şimdi çıkmaz çok ya. Akşama doğru belki gelir.
İnşallah.
Sen de yemliyorsun onları. <laughs> Abi kolay gelsin. Eyvallah. Ama çok güzel bir yer ya maşallah. Hadi rastgele. Bizim bu kadar tesisat yoktur ama kısmet işi abi bu.
İnşallah.
Belki çıkar.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar abiler de gelmiş böyle 10 numara 5 yıldız sistem kurmuşlar. İnşallah abilere de bize de gelir. Evet arkadaşlar, oltalarımızı yavaş yavaş atıyoruz. Kardeş bak şu benimki, tamam mı? Yani gelir mi bilmiyorum. Zilimiz yoktur. Zil olsaydı iyi olurdu. Bu arada burada bayağı bir gambusya var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Küçük yabani lepisleslerden. Yani bizim Bavin'de gölde az olsaydı götürürdük ama bizim yerde de maşallah var ama burada milyonlarca var. Bak şöyle yürüdüğümde kaçıyor arkadaşlar. Mehmet abi nereye? Bak bismillahirrahmanirrahim atıyor arkadaşlar. İyi, güzel güzel güzel. Kaç metredir? 30 metre var mı?
35-36.
36 da var yani. Evet şimdi Müslüm Usta da ayarlıyor bir şeyler arkadaşlar.
Ben attım bir tane.
O benim Müslüm Usta, seninki şuydu.
Hayır senin. Abi benimki bu.
He, minik taş olan.
Bunda var biliyorum.
Emin misin?
Koymadım ha.
Neyle attın?
Mısır.
He tamam, bir mısırla attıysan bir şey olmaz. Ya ben bu ekiple balık tutarsam var ya, bunu tarihe not düşeceğim ya. Gerçekten bak ha. Burada herkes acemi değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam, acemi şansı diye de bir şey var. Emrah sen niye atmıyorsun lan?
İnşallah olacak.
Yok abi ben atmam.
Neden?
Yok abi kulağıma falan geçer.
Ciddi misin?
Geçer abi vallahi tamam.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Takıldığı şeye bak ya. Şamandıralı. Kurşunu hafif ama yani çok uzağa gitmez büyük ihtimalle. Emrah bunu takipçiler için yapıyorum, gel. Müslüm Usta niye çektin geri?
Buna ben bunu denemek için atmıştım.
He, test ediyorsun.
Test ediyorum şu an.
Ha, takıldı, dur dur dur. Arkadaşlar teknik hata. Ya ben bu ekiple nasıl balık tutacağım ya? Aa bu niye takılıyor ya? Ama Müslüm Usta takılıyor, benlik değil ha.
Biraz
Belki de takıldı.
Neyse bunu böyle açmak icap ediyor arkadaşlar.
Demek ki burada balık var arkadaş.
İpte sıkıntı var abi bence.
Hem makara açılmıyor.
Aynen.
Güzel bence. Değil mi? İyi.
Benimki gitti, bayağı gitti.
İyi de.
Arkadaşlar inşallah oltalara böyle balık gelirse devam ederiz. Tüm balıkçılara buradan meydan okuyor. Böyle atabilen varsa helal olsun. Bak bir de kurşunun ucuna taş bağlamış. Sanki şeytan taşlayacak. <laughs> Atmayayım.
Gelmeden önce lastiğin havası inmişti. Dedim ki kardeşim şunu yaptırayım da öyle gideyim. Yaptırdım. Güya yaptırmışız. Adam iyi yapamamış herhalde. Lastik hala hava kaçırıyor. Balığı tutamadık. Şimdi başka yere gidiyoruz arkadaşlar. Diğer bir tane baraj daha vardı. Oraya gideceğiz. Siz ne yaptınız öyle ya? <laughs> Sığar mı arabaya?
Tahta buldum. Kebap gibi şey de.
Kırmamız lazım bunu burada bence.
Şimdi bu elimize gel.
Güzel bir haber vereyim mi? Lastik patlamış.
Yok ya.
Vallahi.
Değiştiririz. Mehmet var burada profesör.
Anlıyor musun Mehmet abi?
Kadir işi o işin profesörü.
Vallahi Kadir yaparım dedi. Bakalım arkadaşlar.
Arabaya sekebilir dikkat edin.
Ya Mehmet abi Allah aşkına ya. Arkadaşlar şimdi yapacağız. Mehmet abi adam az önce şu orta bak direkt var ya sanki orada bir yere koydu.
Gördüm abi.
Kaldırayım mı arabayı biraz?
Kaldır kaldır.
Gücümle.
Abi dur şimdi. Kaptım atlarım abi.
Mehmet abi şu borudan lan.
Ya arkadaş var ya bir balığa gerek dedik. Lastiğimiz patladı ya. Bu nasıl iş ya?
Boruyu şeye tak çevirirsin.
Kahraman vallahi var ya baş kahramanımız. Yani yerin altında bir o kadar daha var kendisinden. Helal olsun. Lastiğimizi çıkardı. Bacanak da lastiği takıyor arkadaşlar hissetmemiz.
Anahtarı ver. Geçtim bakalım.
Bacanak bence Mehmet abi yapsın ya. <laughs> Tam oturmadı gibi ama oturdu mu? Lastik yamuk duruyor ha buradan bakınca.
O daha içine çekmedi hiç.
Heh şimdi düz oldu bak. Biz eve gidebilirsek şükredin. Balığı falan unutun. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bu kardeşi taktılar.
Ama
Ellerinize sağlık. Müslüm Usta sen çok yoruldun ya.
Hiç sorma ya. Bütün işi bana bırakıyorsunuz arkadaşlar dükkanda da burada da.
İnan var ya ya. Baba ne yapacak şimdi? He, çok yoruldu bugün.
Vallahi ben de yoruldum abi ya.
<laughs> Arkadaşlar vallahi yapıldı. Bence iyi ya. Sıkıntı yok. Lastik de güzel.
Yok yok.
Ya adam kafaya koydu. Gambusyalardan yakaladı arkadaşlar. Kaç tane var?
6 tane.
Şaka yapıyorsun.
6 tane tuttum. Daha fazla da tutabilirim ama. Bak.
Ana.
Harbi mi tutmuş?
Ya ayıp edin ha, elimden kaçar mı ya?
<laughs> Niye taktın bu kadar peki? Değil mi? Azim ettin yani.
Çok, evet, çok
Azimli bir adam bu.
Mehmet abi bak şu an bir şey diyeyim.
hızlılar ya.
Bir de ben deneyeyim mi?
Dene. Ama bak burada deneme.
Dur şunları döküyorum ha.
Şuraya var ya, koşarak git. He he. Koşarak git abi. Mesela toplu duruyorlar ya.
Dur.
Çok fazla tutarsın.
Bir kamerayı bana ver.
Yok burada fazla tutamazsın.
Emin misin?
Bak şurada daha çok duruyor yavaş yavaş.
Oğlum telefonu düşürsün.
Nereden? Şuradan mı?
Bak abi.
İyi gene iyi yakaladım. 5 tane, 5 tane.
Evet evet güzel.
Güzel, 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 güzel.
5 tane. Geri olanı da kaçırdık mı? Dök abi.
Olsun olsun. Bu işler böyle.
<laughs>
Müslüm Usta sen de dene.
Arkadaşlar bütün zor işi bana bırakıyorsunuz.
Bekle.
Çok gitti. Kaçırdı ama çok bekledi.
Hepsini kaçırdım.
Olmaz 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 olmaz. Yakalayamazsın bu şekilde. Bak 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 dene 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 dene. Ne? <laughs>
Suya düşerim diye korktum.
Abiye bakın arkadaşlar. Aa, vallahi 10 tanesi vardır. Hiç yok.
<laughs> Oğlum kaçtı kaçtı.
Arkadaşlar lokasyon değiştik. Kayacık Barajı'na geldik. Bura ama var ya bayağı kalabalık. Bak şuradan başlıyor gördüğünüz gibi.
Kaçmıyor, ben telefon çekmiyor.
Karşı tarafta da insanlar var.
Yarana adam nasıl bir balık? Çıkacak kör kim
Bak buraya kadar devam ediyor. Burada balığı tutmuşlar. Tutmakla kalmamış, yemişler arkadaşlar. <laughs> Yani iç organlar burada büyük bir balık tutmuşlar ama bak burada da mangalını yapmış.
Yemekle de kalmamış parçalar.
Adam gitmiş. Kadir Usta Allah aşkına bak Bismillahirrahmanirrahim de öyle at.
Ya hak.
Allah'ım ne olursun gelsin ya Rabbi bir tane.
Kaç dakika?
Arkadaşlar yeni mekana geldik. Şöyle ekmeğimizi bağladık. Kurşun bayağı bir ağır. Sadece izleyin arkadaşlar. Şurada bir de benim parmaklığım vardı. Nerede o? Bak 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 gördünüz mü? Özel alet. Bu elimizi kesmesin diye arkadaşlar.
Ben de sandım ki eldivenim.
Ağır bir kurşun. Ağır bir kurşun bak. Emrah. Nereye atayım? Kaç metre olsun?
Atabildiğin en uzan at abi.
Tamam. Gel bayım gel gel gel. Allah'ım bunu ekmekle gönderiyorum. Balıkla geri getir.
Amin.
Bence gayet iyi.
Maşallah.
Süper.
Kaç metre var?
Süper, muhteşem.
Harbiden iyi gitti ha.
Vallahi gitti.
Buna 1,5 kilo gelsin. Tamam, yabancı değilsiniz. 1,5 kilo.
1,5 iyi iyi.
1,5 iyi. Hepimize yeter.
Yeter.
Arkadaşlar buraya koyuyorum.
Oğlum
Zilimiz yoktur maalesef. Niyet edeceğiz.
Allah'a bak.
Haydi bismillah. Bunu da öne koyak da.
Ben o kadar atarsan yeter ha.
Oğlum belki 3 kilo gelir. Haydi bismillah arkadaşlar, bekleyeceğiz. Şimdi obamızın diğer kabile üyeleri de atıyor şu an. Arkadaşlar abimiz tuttu. İnşallah güzel bir balıktır. Bak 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 geldi. Oo maşallah maşallah. Gençler selamünaleyküm.
Oğlum ismini unuttum ya.
Akın.
Seni tanıyordum Allah'ıma.
Kolay gelsin. Oğlum. Haydi bismillah.
Abi sen YouTuber'sın değil mi?
Kaçmaz değil mi abi? Sayılır.
Abi orada balıklar var.
Böyle bıraktım vallahi.
Gitti mi? Sen bıraktın. Oo bak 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 gidiyor bak.
İpten çek, ipten Erol. Kamıştan çekme.
Çok çekiyor. Çok büyük değil de.
Arkadaşlar en aksiyonlu kısmı bu.
Böyle biraz götürsün de bir daha yorayım.
Çevrem çok.
Hadi canım maşallah. Oo tutulan balıklara bakın arkadaşlar. Oğlum çok iyi lan.
Bak bir şey değil mi? Bu en büyükleri geliyor. Gel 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 gel. Dur onları birazdan çekeyim arkadaşlar. Aa Allah geldi. Aman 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 maşallah.
Güzel bak.
Şöyle bir çekeyim mi abi onu?
Çek çek ya.
Maşallah. 700 gram var mı ortalama?
1 kilo var bu.
1 kilo var değil mi? Abi. Vallahi helal olsun. <laughs> Abi kaç saattir yakaladınız bunları?
Biz aldık ya.
Hepsini.
2,5-3 saattir buradayız.
Şaka ya maşallah. Ama şu an saatinden başlıyor yavaş yavaş.
Şu an başlar.
Evet.
Tam sezonu.
Ya neyse darısı bize inşallah. <laughs> Arkadaşlar şunlara baksanıza. Ama bence en iyisi o değil mi? Bir tane daha var orada.
O da büyük. Bu da güzel.
İyi bereketli olsun abi. Kolay gelsin.
Bak kardeş.
Biz yakalayamazsak seni çekeceğim abi. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Hamza şunu tutar mısın?
Eyvallah.
Güle güle.
Arkadaşlar adamlar 10 numara yakalamış. Müslüm Usta da bunu böyle saplamış buraya mısırları. İnşallah bizimkine de gelir. Haydi bismillah. Müslüm abi çok güzel balık yakalamışlar. 2,5 saatte rahat 10 kilo yakın var toplam.
Vallahi. O tuttu büyük müydü?
Çok rahat 1 kilo.
Aa bir tane daha tuttu.
Bak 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 şuna bak abi.
Abi bir tane daha yakaladı.
Ben dedim bak burada çok abi çok.
Burada çok ya maşallah. Neyse.
Çok dedim ben.
Az.
Sabahlıyoruz arkadaşlar.
Akın gel gidelim tazdan o kadar.
Vallahi burada çok abi.
Ya adamlar bir tane daha yakaladı. Müslüm Usta. Döner kesmeye benzemiyor bu iş.
Hiç sor. Tutacağım abi, rekoru kıracağım bugün. Ben buna şey ettim artık.
Ama bir şey bence bizim...
Az önceki tuttuğum balıkları gördük. <laughs>
Ya maşallah. Bu daha mı büyük? Ana şuna bak şuna bak.
Eyvallah.
Oo.
Arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Yok böyle. Abo.
Aman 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 aman. Sen balık ol, koca gölden gel Müslüm Usta'nın elinde yere düş. Abi rekoru tazelemişsin.
Vallahi bu da güzel güzel ya.
Senin Allah'ını seveyim ben ya. Helal olsun. Selam aleyküm.
Sen mi yakaladın? <laughs> Maşallah maşallah.
Çıkartayım mı?
Güven dur.
En büyük ikincisi de var. Onu çıkartayım mı?
Şu mu?
O değil, bir dakika. Bu da değil.
Bence bu.
Ha, o değil. Onun daha büyük en altı galiba.
25 kiloluk.
Şu.
Aha bu.
Kaç?
Bu.
25 kiloluk çekmeliyiz.
Abi bence bir şey diyeyim mi? Böyle böyle gidiyor gibi sanki 5 kiloya.
Daha önce çektik, çok çektik ya.
Evet Akın baba.
Vay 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 vay. Vay.
Anlatmaya gerek yok yorum.
Elini bilerek vurdun değil mi? Bize de gelsin diye.
Aynen bize de gelsin diye. Kısmet bize de gelsin.
<laughs> Aynen öyle.
Maşallah. Abi biraz bize bırak ya.
Kaç kilo var bu rahat?
Gözünü seveyim ya. <laughs> Bu çok rahat 1 kilo 200 gram vardır.
Kaç kilo var bu rahat? Var.
Çok rahat arkadaşlar.
Bak aynen.
O aynalı sazan.
Aynalı sazan.
Aynalı sazan.
Gidik.
Pullu olan ha? Dışarıda gidiyor. Son nefesini verecek. Suya koy. <laughs> Dışarı çıkarması bunun gözü gidiyor diye.
Geçen geldi 40 tane yakın yakaladık böyle.
Ciddi misin?
Ha, orta hep.
Maşallah.
Helal olsun ya. Yem ne kullanıyorsun baba?
Abi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yem abi karışık civciv yemi. Özel yem yapılmış işte. Civciv yemi, mısır unu, ondan sonra yumurta, vanilya.
Biz de ekmek arkadaşlar.
Sonun içeri bak ha.
Oluyor mu?
Bunları böyle hamur şeklinde yapıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar abiler maşallah gene yakaladı. Bakalım bu sefer.
İnşallah.
Poşet mi yok?
Ekmek.
Kaçacak belli. Biraz gönderek.
Abi şu an geri salıyor arkadaşlar. Yormak için.
Hassas çekimi.
Nasıl tahminler alalım ha? Büyük mü?
Büyük 1 kilo civarı var tahminimce.
Deminki yakaladığımız gibi.
1 kilo civarı.
1 kilo civarı bekliyoruz.
Bunun duasını mı ettiniz? Ne ettiniz siz ya maşallah.
Yemini yaptık abi yemini.
Umarım bu adam biraz ya.
Hakikat mi diyorsun abi?
Valla. 3 kulu vallahi bir Fatiha yok.
Yemini biliyorum.
Ben çekme.
<laughs>
Çekme lütfen.
Yakına kadar getireyim gör balığı.
Bak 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 geliyor arkadaşlar bak.
Geri gönderecek.
Getiriyor.
Bak maşallah. Geliyor. Maşallah bak bak bak. O kaç.
Ana kaçırdım.
Oo.
Aa orada duruyor, orada duruyor, orada duruyor.
Yakaladın mı?
Ben sana dedim.
Kaçtı.
Rezil ettiniz. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Ha, o kadar oynarsın.
Oğlum nazar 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 nazar. Nazar olsun abi, sıkıntı yok.
Çok büyük gelmiş ama lan.
Yok yok büyük değildi o kadar.
Sen direkt bildiğin gibi çeksin.
O tutalım daha büyük.
Hemen ustamız da motivasyon veriyor. Çok küçüktü ya.
Aynen.
Bir gözü yoktu zaten, ben de öyle gördüm.
<laughs> Yarım kilo falan vardı yani.
50 gram.
Büyüsü de gelsin.
<laughs> Zaten geri bırakacaktın.
Göğsüne gel.
<laughs> Hadi rast gelsin abi, daha büyüğü inşallah. Bak bak bir tane daha yakaladılar. Bak maşallah bak kaçtı mı? Ha, kaçtı dedi. Ha, geliyor geliyor geliyor. Bak yakaladı.
Yakaladı.
Bak helal olsun lan. Vallahi maşallah.
Çocuklar
Ya balık yakalamaya geldik. Adam ne yakalamış? Kuş. Hasta mı acaba? Bir dakika bakayım bir. Yani birazcık zayıflamış gibi. Gider mi? Gitmez. Hasta abi bu. Anam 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 anam. He, hasta.
yavru yavru.
Bence hasta abi. Bir ağzına baksana, ağzında şeyim var acaba. Bak eski kuşçu bak.
Yavru.
Ağzını bir aç, o beyaz yaradan mı var?
Yok yok. Bir şey yok.
Allah Allah, niye uçamıyor?
Yavru.
Bari şu kayanın üstüne koy da oradan uçsun. Ana.
Usta bu hasta. Evet abiler yine tuttu arkadaşlar. Maşallah oğlum, bütün balıklar orada mı lan acaba? Çok merak ettim arkadaşlar. Bu sefer nasıl bir şey tutmuş? Oraya doğru gidiyoruz. Hayırlı olsun. Maşallah arkadaşlar. Bu da bizim gariban, bak ne yapıyor bak. İsmi neydi?
Hamza.
Remzi.
Hamza.
Hamza. Hamza. Yine tuttunuz oğlum. Oğlum bizim kova yok lan. Kova da getirmedik biz.
Bir yere koyar. Ya bir şey var mı? 5 litrelik.
Ne, şişe mi? Aynen küçük şişe var ama sığar mı ona? Sığar mı abi?
Sokmaya çalışıyoruz.
Abi sıkar mı hele bak ya.
Gelelim.
Hele bakayım ona ya, büyük mü? Maşallah.
Maşallah. Ulan var ya, üzüldüm kendimize lan. Tutamadık, bize merhamet edip hediye ettiler.
Ama şuna koymaya çalışıyorum.
Gel gel şöyle yapalım bak, arabanın arkasında kova vardı arkadaşlar.
5 lira var mı?
Kim yakaladı?
Erol amca.
Maşallah. Oğlum maşallah boş geçmiyor ha siz ki. Yani bu haftan bereketli.
Yo biz diğer haftaya gelmiştik. 40 tane tutmuştuk.
40 tane böyle miydi hepsi?
Bundan daha büyük.
Wow, vallahi.
En küçüğü.
Bacanak adamlar acıdı bize gönderdi vallahi, helal olsun.
Yaşıyor mu daha o?
Hı hı.
Yaşıyor yaşıyor.
Ne balığı şimdi bu?
Bununla vermiyor. O da bana daha çok.
Sazan balığı.
Sazan balığı değil mi?
Evet.
Evet.
Gel abi. Oraya koy. İndir.
Ağzına saçıyor hayvan ya.
Hadi be, bizimkiler de oynasın be. Hadi be.
Ne anlıyor?
Anam bak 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 bak.
Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Kovamız biraz küçük ama sakin ol. Hayır teşekkür ederim.
Kovamız küçük değil ya. Balık büyük.
Selam söyle herkese. Arkadaşlar maşallah yine yakaladılar. <laughs> Abi var ya çok bereketli orası. Ben gelecek hafta, hatta hafta içi o bölgeye geleceğim lan tam. Tamam mı? Lokasyonu belirledik arkadaşlar. Bizimkiler de geliyorsa da duymuyoruz. Çünkü zil bile yoktur. Eksik geldik. Bir dahakine tamamlayacağız. Acayip bize balık verdiler. Bunu göle götürecektik ama muhtemelen götüremeyiz.
Emre abi.
Gidene kadar ölür arkadaşlar.
Ya bu şey la. Bir şey yok var mı?
Evet. Şimdi hazırlıklı geldik. Abi o biraz istersen pişsin. Bak bak üstüne iyice pişsin.
He ben de öyle en iyi mantıklı.
Aynen öyle.
Ben de öyle bir şey istiyordum. Mantıklı.
Hazırlıklı geldik. Ateşimizi, odunumuzu, ondan sonra etimizi getirdik arkadaşlar. Çünkü yakalayacağımıza inanmıyorduk zaten. 1-0 yenik başlamıştık. Bu abiler de hiç çalmıyor. Allah Allah. Oğlum bir bu adamlar tutuyor ya maşallah. Helal olsun valla. Ustamız orada hediye edilen balığı şu an kesti, doğradı ve afiyetle birer böyle tadımlık tadımlık verecek bize. Azıcık azıcık arkadaşlar. Biz temkinli geldik dediğimiz gibi. Oo, bak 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 Mehmet Usta, Mehmet Usta ellerine sağlık.
Eyvallah.
Vay vay vay, biber var arkadaşlar. Domatesler nerede?
Burada abi.
Domates pişiremeyiz ya.
Nerede? Heh.
Domates
Pişirelim bence ya.
Pişiremeyiz.
Niye?
Pişmez abi.
Bıçağımız.
Yanar.
Lan niye yansın?
Ya
Saklamamız lazım abi.
Lan yo
güzel olur mu?
Atsak mı üstüne?
at at üstüne bir şey olmaz. Oo bak bak bak.
Ben şöyle yapar.
Maşallah arkadaşlar. Neyse bugün de böyle olsun. İnşallah gelecek hafta yapacağımıza inanıyorum.
Evet. Bıçak yok mu gerçekten başka ya? He?
Parçalayacağım mı onu?
Bir anda.
Evet arkadaşlar şöyle güzelce tavuğumuzu, biberimizi, domatesi koyduk. Ustalarımın ellerine sağlık.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Vay vay vay, limonat kim var? Ama o nasıl bir tik abi ya? Yemeğe mi var?
Ha, yemeğe tiki var kardeş. Karşında yemediğiniz sürece sıkıntı yok.
Değil mi?
Aynen.
Dükkana gelenler Müslüm Usta'nın karşısında limon yiyebilir arkadaşlar.
Yok arkadaşlar lütfen rica ediyorum. <laughs> Aman ha.
Mekanımıza geldik. Maalesef balık tutamadık arkadaşlar. Ama olsun, bize hediye ettiler. Tutmuş gibi sayılırız. Niyet ettik, adamlar da bize verdi. Şöyle kendi balıklarımızı şu an besliyoruz. Hepsinin sağlığı, sıhhati maşallah yerinde. Geçen gösterdim muhtemelen videoda. Buradaki vatos balıklarını götürmüştük arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Mustafa Reis bizim buradaki postaları uçum bölümüne alacak. Ama şimdi kanatlarını yolmak lazım. Giderler yoksa.
Kırpacağım zaten ben bunları. Zaten arkadaşlar bunlar burada süs kuşların içinde olmazlar.
Evet.
Burada Akın'ın şu postalarını ayaklayacağız. Bunları ayrı bir yere koyacağız. Akın'ın yarışçılığa başlatmaya başladık arkadaşlar.
Bu arada eski kuşumuz da burada.
Bir de arkadaşlar Akın'ın burada çok güzel bir tane mülemansı var.
Herkese selam.
Zaten size göstermiştik bunu. Bu dişi Akın, buna bir tane erkek mülemans ayarlayacağız biz.
İnşallah kardeş.
Bir de hemen hem yarışçı hem de mülemanstan başlamış olacaksın sen de.
Haydi bismillah. Şimdi arkadaşlar buradaki postaları oraya alacağız.
Aynen, şu an bakalım hele kaç çift posta var. Biz de tabii ki söz verdiğimiz gibi Akın'a sonra bize bir çift getireceğiz. Şu an birden geldik.
Onu yeni evde olsun. Yeni evde olsun. Orada uçum bölümü yapacağım.
Öyle mi yapalım? Sen nasıl istersin.
Aynen burada çünkü uçuramıyorum yani.
Bir tane de çok güzel arkadaşlar şöyle bir şey var bak. O arkadaş getirmişti. Kara alaca döşü güllü bak. Bu da çok güzel arkadaşlar.
Volkan abi getirdi. Buradan Volkan abiye selamlar.
Aynen.
O zaman şunların kanadını kırpmasan direkt yolsak nasıl olur?
Kanadı geldim gene bu sefer yumurtanın üzerindeyken sıçrar kuşlar kanadı geldim tahterevalli bunlar çok rahat bir şekilde uçarlar.
He.
Kırsak daha sağlıklı olur yani senin için.
Kırpmak daha mı iyi?
Yanlışlıkla kapıyı falan çocuklar açar mı açar.
Evet.
Aynen.
Tamam abi.
O yüzden olmaz.
Şimdi buradaki postaları diğer tarafa alacağız arkadaşlar. Birazdan devam ederiz.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi kuşları oraya koyduk. Muhabbetlerin, papağanların yemlerini verdik. Oo, gördünüz mü? Abi şu an fena bir yağmur var. Hem de çok şiddetli bir yağmur. Yani var ya, ne yapacağız bilmiyorum.